Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istiğrâkı tek bir nefha olsun etmiyor ihlâl. Muhîtin hâli 'insâniyyet'in timsâlidir sandım. Dönüp mâzîye tırmandım. Ne hicranlar, neden andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yâd, zalamın sinesinden fışkıran memdud bir feryat. O müstağrak, o durgun vecdi nâgâh öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nağmeler, ya Rab, ne mevcamevc demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya Sûr-i Mahşerdi. Eşin var, âşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi, ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanmanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse, şayet ruhi serbazın, ufuklar, budi mutlaklar, bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada, hayatın en muhayyel gayedir, ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hurüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanmansız serseriyim öz diyarımda.
Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Serapa, garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Salahaddin-i Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki naküs inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serab olsun. O kudretler, o satvetler harab olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdetgâhı dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanmanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgâhında namahrem. Benim hakkım sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.